Herkese merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda uygulamamızdan mail uygulamasını açmayı nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Yalnız videoya geçmeden önce size kısa bazı bilgiler vereceğim. Bunlardan birisi Discord sunucumuz. Biliyorsunuz ki Discord sunucumuzun linki her videomda mevcut. Ancak bazı kişiler bunları okumuyor ve de görmüyor olabilirler. O yüzden ben burada kısa bir özet geçeceğim size. Sohbet adlı bir alanımız var. Burada birbirimize sohbet ediyoruz. Aynı zamanda eğlence tarzında da kullanabiliyoruz. Yardımlaşma alanında birbirimize sorular yöneltiyoruz. Takıldığımız konular hakkında da detaylı bilgiler elde edebiliyoruz veyahut da sorunlarımızı çözebiliyoruz. Eklenti odamızda birbirinden farklı eklentilerimiz var. Buradan size en uygun olanı yükleyip kullanabiliyorsunuz. Şuradan video önerileri var. Buradan bana video önerisinde bulunabiliyorsunuz. Kodlama alanımız var. Kodlama yardımlaşmaları, yani kodlamada takıldığımız veyahut da merak ettiğimiz konuları buradan birbirimize soruyoruz. Blogger kullanıyorsanız Blogger'da yaşadığınız sorunları veyahut da önerileri buradan bizlere ileterek hep birlikte yardımcı olmaya çalışıyoruz. Uygulama öneri adlı bir alanımız var. Buradan da birbirimize güzel uygulama tasarımları, uygulama fikirleri öneriyoruz. Ve uygulama tanıtımı alanında da birbirimize uygulamalarımızı tanıtıyoruz. İster Play Store'da olsun, ister bir Drive veyahut da web platformunda olsun. Bunları buraya göndererek birbirimize gösteriyoruz. Tasarım adlı bir alanımız var. Buradan da arka plan, PNG ve ikonlar bulabiliyoruz uygulamalarımız için. Yine iş ilanları var. Eğer ki bir iş yaptırmak veya da iş almak istiyorsanız buraya tıklayarak detaylara ulaşabiliyorsunuz. Eğlence alanımız ve de sesli iletişim alanımız var. Şimdi bunu geçiyorum. Siz daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Linkini bırakacağım zaten açıklamaya. Bir de yeni bir uygulama çıkardım. Karakter sayacı diye. Bunu da Play Store üzerinden indirirseniz çok sevinirim. Ve de yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şöyle size fotoğraflarını kısaca göstereyim. Siz tabii yükledikten sonra daha detaylı bir şekilde bunları göreceksiniz. Bunu da yüklerseniz çok sevinirim. Şöyle göstereyim. Karakter sayacımız. Bunu da linkini yine açıklama kısmına koyacağım. Şimdi biz Kodular'a dönelim ve kendi işimize bir bakalım. Şimdi User Interface'e geliyorum ve buradan bir buton alıyorum. Ve bu butonu şöyle ekran özelliklerinden yatay hizalamayı merkez, dikey hizalamayı da merkez olacak şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi butonumuz sol üstten tam ortaya geldi. Butonumuzun arka plan rengini şöyle mavi yapalım. Ve font size'ını değiştirelim. Mesela 30 yapabiliriz. Font bold olsun. Şöyle aşağı iniyorum. Text diyor. Buraya da yazalım ki mail atma olsun. Şöyle. Bir de genişlik değeri girelim. Şöyle bir butonumuz var. Gayet güzel ve büyük oldu. Yani videoda daha rahat göreceksiniz yapılan işlemleri veyahut da butonumuzu. Şimdi bu butonun ismini hemen şuradan bir değiştirelim. Bunun ismi mail buton olsun. Şöyle. Tabi siz bunu istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şimdi bu butonumuza basıldığında otomatik olarak mail uygulaması açılacak ve de oradan kullanıcıların bizimle iletişime geçmesi sağlanacak.
Neden bunu kullanıyoruz? Hemen ondan bahsedeyim. Bazı durumlarda mail atmak gerçekten önemli oluyor. Ve de siz mail adresinizi bir yere yapıştırdığınızda kullanıcının onu alıp onu yazması zor olabiliyor. Hele ki içerisinde özel karakterler bulunuyorsa bu gerçekten zor bir süreç oluyor. Biz daha kısa bir yöntemle hem kullanıcılara daha gelişmiş bir ortam oluşturarak bu işlemi yapacağız. Şimdi mail atma butonuna basıldığında bizi mail uygulamasına yönlendirecek. O yüzden biz bir bileşen eklememiz gerekiyor. O da Activity Starter, yani aktivite başlatıcısı. Bunu buraya yerleştiriyorum ve şuradan sil diyelim. Gördüğünüz gibi Activity Starter buraya geldi. Şimdi yapacaklarımız blok kısmından devam edecek. Şöyle blokları açıyorum. Şimdi biz ne yapacağız? Mail butonuna basıldığında bize mail atması için kullanıcıyı mail uygulamasına yönlendireceğiz. Şimdi mail butonuna tıklandığında, yani when mail button click tıklandığında şunu yap. Ne yapacak? Mail uygulamasını açacak. Bunun için bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Bunlardan birisi Activity Starter içerisinde Action. Yani bize buradan bir action türü, hareket türü istiyor. Biz hemen bunu şurada belirteceğiz. Burada yazacaklarım çok önemli. Lütfen bunu dikkatli ve yavaş bir şekilde yazın. Çünkü herhangi bir harf hatası olduğunda direkt işleminiz hatalı olacaktır. Şimdi buraya Android, ben de yavaş yazıyorum. Şöyle şunu da kaldırayım. Android nokta intent nokta action nokta büyük harflerle VIEW. Yani android nokta intent nokta action nokta view. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın android nokta intent nokta action nokta view. Şurayı aklınızda kısaca tutabilirsiniz daha sonraki uygulamalarınız için. Biz Kodular'da biliyorsunuz ki AIA dosyalarını kullanıyoruz ve burada da Android A Intent E Action A. Bunu da kolay bir şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Ufak bir bilgi olsun. Şimdi biz aksiyon türümüzü ayarladık. Bir de bize bir URL ayarlamamız gerekiyor. Yani hedef belirtmemiz gerekiyor ki o uygulama veyahut da o alan açılsın. Bunu nereden yapacağız? Şöyle aşağıya iniyorum. Bakın data URL. Burayı alıyoruz ve şuraya yapıştıracağız. Şimdi biz buraya ne yapacağız? Mailimizi açtıracağımız için maili yerleştireceğiz. Şöyle yapıyorum. Mail to 2 nokta mrvansetti nokta mrvansetti@gmail.com. Şöyle yapıyorum. Bunu yapma nedenim nedir? Maili burada belirtiyorum ki otomatik olarak bu maile mail atılacağını bilsin. Bakın şu baştaki mail to da zaten oradan geliyor. Yani şu maile Mail at manasına geldiği için bunu da HTML'de, JavaScript'te kullanıyoruz biliyorsunuz ki web site yapımlarında link olarak. Mail to mr1sette@gmail.com. Siz de buraya ilk olarak mail to yazıyorsunuz. Sonra iki tırnak. İster boşluk bırakın ister bırakmayın. Bunun pek bir önemi yok. Ardından da mail adresinizi buraya yazıyorsunuz. Ve de Activity Starter'a geri gelip Start Activity'yi buraya yapıştırıyoruz ki aktivitemiz işlem sonrasında devreye girsin. Şimdi bunu yaptıktan sonra uygulama artık mail adresini otomatik olarak kullanıcıya yönlendirecek ve telefonda veyahut da o cihazda yüklü olan mail uygulaması açılacaktır. Umarım videomu beğenirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın.